Selam arkadaşlar, merhaba. Sonunda döndüm. Sıkılıyorum artık video çekerken. Nedenini de bilmiyorum ya. üç dört gündür, belki beş gündür hiç video çekme kafası yok. Şu anda bile bir anda elime aldım çıktım. Öyle hiçbir şey düşünmedim. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Canlı yayınlar çok hoşuma gidiyor. Çünkü orada güzel sohbet oluyor. Yani ben yalnızlığımı unutuyorum. Zaten Twitch'te yayın aç diye işte içinizden birkaç kişi demişti bana. Sohbetin güzel, orada aç diye. Ayrıca orada denemelerimizden sonra işte gördük ki yayın kalitesini YouTube'a göre daha iyi verebiliyoruz. Eğer Twitch kullanıyorsanız ya da işte sohbetlere katılmak isterseniz lütfen, şimdi bu alta koyarım o yazıyı. Twitch kanalımızdan bizi takip edin. Bizi derken beni işte ya takip edin. Böyle sohbette on kişi, on beş kişi, yirmi kişi olursak çok tatlı olur. Şu anda maksimum on kişi, on bir kişiye kadar çıkabildik. O da zaten YouTube'dan beni sıkı takip eden arkadaşlardı, sağ olsunlar. Cırcır böcekleri başladı dört beş gündür. Zaten canlı yayında da Bora falan söylüyordu o sese bayılıyorum diye. Ondan sonra ben de dikkat eder, eder oldum. Normalde bu kadar dikkatli değildim bu konuda. Yani doğayı takip etme noktasında çok dikkatliydim. Ama cırcır böceklerini kaçırmışım. Şu anda çok güzel. Alıyor musunuz o sesi bilmiyorum. Kampta otuz küsürüncü günler artık. Ne olacağını bilmiyorum. Bu sokağa çıkma yasağı başlayacakmış yine yirmi üç Nisan'da. Ben yine bir market alışverişi yapacağım. Zaten burada kapalıyız. Bir yere de gidemiyorum. Kimse de gelemiyor. Ne olacak bilmiyorum. Ama tek sevindirici yanı şu. Almanya'dan ablamla görüştüm geçtiğimiz günlerde. Ana! Almanya'dan ablamla görüştüm. Almanya'da hayatın normale döndüğünü, yavaş yavaş bütün mağazaların açıldığını falan söyledi. Ee, umarım Türkiye'de de bu dördüncü ayın sonu, beşinci ayın başı gibi bu işler normale dönerse şöyle güzel bir şey var. Bizim buraya grup getirecek, kampçı grup getirecek arkadaşlar, yani organizatörler biletleri iade etmemişler. Çünkü kimse biletini iade almak istemiyormuş. Ne zaman açılırsa o zaman gitmeye hazırız diyorlarmış. İşte güzel tarafı bu. Bizim Olimpos'ta yerli turi-, şey, yerli turist çok, yabancı turist yok. O yüzden evet bizim kaybımız bir ay, iki ay olur ama sonuçta yine böyle eğer açılırsa maddi kaybımız çok olmaz.
Ve bu sıkıntılı günler de biter. Gerçekten çok sıkıldım ya. Yani anlamışsınızdır zaten. dört beş gündür video çekmedim. Canlı yayına açıyorum. O da işte iki kişi, üç kişi, beş kişi, on kişi o öyle geliyor. Onlar da tabii canlı yayın çok uzun sürdüğü için hepsi tamamen orada kalamıyor. O yüzden sizin desteğinizi rica ediyorum. İlginizi çekerse lütfen Twitch'e gelin. Twitch'te canlı canlı takılalım. Video çekmek, montajlamak, kurgulamak, yüklemek hepsi inanılmaz zor. Çekmek için bir şeyler düşünmemiz lazım. Ondan sonra ya bak kurgu montaj kısmını komple geçiyorum. Gerçekten kurgu montaj kısmı önemli değil. Yüklemek abi. Gece uyurken yüklüyorum. Sabah uyandığımda eğer hata vermemiş oluyorsa yükleniyor. YouTube'a video yüklemek de çok zor. Evet, canlı yayında görüntü kalitesi bu videoya göre çok daha kötü. Ama en azından çok uzun abi. Yani iki saat, iki buçuk saat, üç saat sohbet edebilirim orada. Sıkıntı yok. Yani her konuda sohbet edebilirim. Ve iyi hissediyorum. Gerçekten canlı yayında daha iyi hissediyorum. Böyle yani benim durum. Twitch linkini açıklamaya bırakacağım. Lütfen canlı yayınlarımızı, yani orada beni takip edin. Ee, kanal yayına girdiği zaman size bildirim gelir zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve yavruyu taşıyor. Taşımamalı o yavruyu. Yavruları. Gel kızım. Kızım güvenli değil buralar. İnan bana güvenli değil. Gel. Gel kızım. Gel kızım dur. Dur. Dur bir tane. Dur bir tane. Dur. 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 Şşt. Şşt. Bırak. Bırak kızım. Bırak. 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 Kızım zarar veriyorsun yavruya, bırak. Kızım bırak. Bırak kızım bırak. Şşt. Kızım bırak. Şşt. Kızım taşıtmam onu sana. Çok tehlikeli buralar. Kız bırak. Hayır. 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 Bırak. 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 Bırak yavruyu. Bırak. Sus. Orman çok tehlikeli.
Taşıyamazsın bunları. Taşıyamazsın. Çok tehlikeli. Neden böyle yaptı bilmiyorum. Niye güvende hissetmiyor? Gel bakalım kızım. Gel tatlım gel. Gel. Kuzum sen niye taşıdın onları? Taşıma kızım taşıma. Burada çok güvendeler. Taşıma kızım. Güvenli. Burası güvenli. Yavruyu da çok hırpaladık şimdi bunun yüzünden. Yok yattı oraya, taşımayacak.